Savaşlar sadece tanklarla, tüfeklerle yani silahlarla kazanılmaz. Bazen en güçlü silah, en birleştirici kuvvet, doğru zamanda, doğru şekilde söylenen birkaç kelimedir. İşte bugün tarihin akışını değiştiren o anlara ve o kelimelerin inanılmaz gücüne yakından bakacağız. İşte bu sözler, umudun neredeyse tükendiği bir anda bütün bir ulusa meydan okuma ruhunu yeniden aşıladı. Peki ama bu direniş ateşi nasıl yakıldı? Bunu anlamak için her şeyin başladığı o kasvetli ana, savaşın ilk günlerine dönmemiz gerekiyor. Hadi o ana gidelim. Bütün Avrupa'nın nefesini tuttuğu, diplomasinin artık tükendiği ve savaşın kapıya dayandığı o ağır, o gergin anlara. Takvimler 3 Eylül 1939'u gösteriyor. Londra'da hava inanılmaz gergin. Britanya'nın Almanya'ya verdiği süre dolmak üzere ve bütün dünya barışın artık pamuk ipliğine bağlı olduğunun farkında. Peki bu gerilimin sebebi neydi? Britanya'nın Almanya'ya verdiği çok net bir ultimatomdu. Mesaj basitti, askerlerinizi derhal Polonya'dan çekin, yoksa bunun sonuçlarına katlanırsınız. Yani bu diplomasinin son sözüydü, geri dönüşü olmayan bir uyarıydı. Ve beklenen an geldi. Dönemin başbakanı Neville Chamberlain radyodan bütün ulusa seslendi. Sesindeki o ağırlık, o isteksizlik, kimsenin istemediği bir savaşa girmenin bütün yükünü omuzlarında taşıdığını o kadar belli ediyordu ki, işte bu sözlerle bir neslin barış umutları resmen bitti ve Avrupa bir kez daha kendini alevlerin içinde buldu. Şimdi zamanda bir yıl ileri saralım. Tarih 1940. Manzara artık çok daha karanlık. Nazi orduları durdurulamaz gibi görünüyor, Fransa düşmüş ve Britanya o büyük tiranlığın karşısında tek başına yapayalnız kalmış. İşte tam da bu umutsuzluğun ortasında sahneye bambaşka bir ses çıktı. O lider Winston Churchill'di ve onun sesi Chamberlain'in o kasvetli, neredeyse yenilgiyi kabullenmiş tonunun tam zıttıydı. Teslim olmayı reddeden, boyun eğmeyi aklının ucundan bile geçirmeyen, adeta kükreyen bir meydan okumaydı. Churchill, parlamentoda yaptığı tek bir konuşmayla bir ulusun kırılmaz kararlılığının adeta marşını yazdı. Bu sözlerle savaşın her cepheye, ülkenin her karış toprağına yayılacağının sinyalini veriyordu.
Churchill kelimeleriyle dinleyen herkesin zihninde bir direniş haritası çiziyordu adeta. Savunulacak kumsallar, tarlalar, sokaklar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, her bir vatandaşı bir askere dönüştüren topyekün bir mücadele çağrısıydı.
Ve işte o zirve noktası, o unutulmaz son cümle. Bu artık sadece bir söz değil, bir yemindi. Britanya'nın ruhunu özetleyen, bütün dünyaya ve özellikle düşmana meydan okuyan sarsılmaz bir vaatti bu.
Churchill'in dehası sadece moral vermekle de sınırlı değildi. O, kahramanlığa isim veriyordu. Mesela bu sözlerle Britanya Savaşı'nda gökyüzünü savunan o bir avuç cesur pilota, yani azınlığa, bütün bir ulusun minnettarlığını somut bir şekilde ifade ediyordu.
Şimdi odağımızı Atlantik'in diğer yakasına çevirelim. Britanya canı pahasına savaşırken Amerika Birleşik Devletleri resmi olarak tarafsızlığını koruyordu. Yani savaşa dahil değildi. Ta ki tek bir olay her şeyi kökünden değiştirene kadar.
Gördüğünüz gibi Avrupa alev alev yanarken Amerika yıllarca kenarda durdu. Ülkede çok güçlü bir tarafsızlık akımı vardı. Ama işte 7 Aralık 1941'de yaşananlar bu durumu bir anda ve sonsuza dek değiştirecek, savaşı gerçekten küresel bir çatışmaya dönüştürecekti.
Pearl Harbor saldırısının hemen ertesi günü Başkan Roosevelt'in kongreye hitabındaki bu sözler, bir ulusun yaşadığı şoku, öfkeyi ve sarsılmaz kararlılığı yansıtıyordu. Sesindeki o ciddiyet, artık geri dönüşü olmayan bir yola girildiğini gösteriyordu. İşte bu sözler bir anahtar gibiydi. Amerika'nın o meşhur uyuyan dev diye bilinen devasa endüstriyel ve askeri gücünü harekete geçiren anahtar. O andan itibaren savaşın dengesi sonsuza dek değişti ve çatışma adının hakkını vererek tam anlamıyla bir dünya savaşına dönüştü. Zaman çizelgesinde hızla ilerleyip 1944'e geliyoruz. Müttefikler artık Avrupa'yı kurtarmak için tarihin gördüğü en büyük çıkarmayı başlatmaya hazır. Ama bu devasa operasyondan hemen önce milyonlarca askere bir mesaj verilmesi gerekiyordu. Yalnız bu, halka yönelik bir konuşma değildi. Bu çok daha farklıydı. Bu, General Dwight D. Eisenhower'ın D günü arifesinde, yani çıkarmadan hemen önce askerlere, denizcilere ve havacılara yönelik verdiği doğrudan bir emirdi. Bir komutanın ordusuna seslenişiydi.
Eisenhower, daha ilk cümleleriyle görevin ağırlığını ve ahlaki boyutunu ortaya koyuyordu. Bu sıradan bir askeri operasyon değildi. Bir büyük Haçlı seferiydi. Yani iyinin kötüye karşı verdiği neredeyse kutsal bir mücadeleydi.
Eisenhower'ın mesajı, misyonu o kadar net adımlara ayırıyordu ki. Bakın, bu bir Haçlı seferiydi. Amacı Alman savaş makinesini yok etmekti. Nihai hedefi ise Nazi tiranlığını ortadan kaldırıp özgür bir dünya sağlamaktı. Bu sözlerle çıkarmayı basit bir askeri hedeften alıp ahlaki bir göreve yükseltiyordu.
Böylece dört kritik anı ve dört bambaşka sesi birlikte görmüş olduk. Chamberlain'in isteksiz ilanı, Churchill'in kükreyen meydan okuması, Roosevelt'in öfkeli ve ciddi çağrısı ve Eisenhower'ın kararlı emri. Her biri savaşın farklı bir evresini şekillendiren, tarihe kazınan kelimelerdi.
Bütün bunlar da bizi en temel soruya getiriyor aslında. Sıradan kelimelere orduları harekete geçirme, ulusları birleştirme ve tarihin akışını tamamen değiştirme gücünü veren şey nedir? Gördüğümüz bu örnekler kriz anlarında doğru iletişimin en az ordular kadar, hatta bazen onlardan bile daha güçlü bir silah olabileceğini kanıtlıyor.